Erkek arkadaşının takıntılı ve hasta bir ruh haline sahip olduğunu ileri sürüp ayrılmak isteyen AD, daha önce polis merkezine giderek şikayetçi oldu. AD'nin şikayeti üzerine koruma kararı çıkartıldı. Ancak koruma kararına rağmen eski erkek arkadaşı GU'nun tacizleri devam etti. GU, arkadaşları GB ve RK ile AD'yi kaçırmak için plan yaptı. Evinin bulunduğu Menemen ilçesi 21 Ekim mahallesi yönüne doğru giden AD'nin otomobiline 31 Ekim'de saat 21 sıralarında GU ile arkadaşı RK'nin de içinde bulunduğu GB'nin kullandığı otomobil arkadan çarptı. Bunun üzerine AD otomobilini sitenin önüne çekip aracından indi. Bu sırada sitenin güvenlik görevlisi de yardımcı olmak için ikilinin yanına geldi. AD ile GB'nin konuştuğu sırada GU ile RK araçtan indi. GU ile beraberindekiler AD'yi zorla kendi araçlarına bindirerek kaçırmak istedi. Direnen AD sol baldırı ve sağ diz üzerinden bıçaklanarak araca bindirildi. 3 kişi kendilerine müdahale etmek isteyen güvenlik görevlisini de omzundan bıçakladıktan sonra araçlarına binerek AD ile uzaklaştı. O anlar sitenin güvenlik kameraları tarafından görüntülendi. Kaçırdıkları AD'nin ağzını bağırmaması için elleriyle kapatan 3 kişi kadını önce Foça'ya ardından Aliağa'ya götürdü. Bu sırada kendilerine saklanacak yer arayıp tanıdıklarıyla telefon görüşmesi yaptığı öne sürülen 3 kişi daha sonra Manisa'nın Akhisar ilçesine geçti. AD, şüphelilerin bir anlık boşluğundan faydalanıp telefondaki KADES uygulamasına basıp yardım istedi. KADES sayesinde konumu belirlenen AD'yi kurtarmak için polis bölgede önlem aldı. Şüpheliler kendilerini durdurmak isteyen polis ekiplerinin ihtarına uymadı. Polis kaçan şüphelileri peşine düşüp yakaladı. Polisteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen 3 şüpheli tutuklandı. Kurtarılan kadın ve güvenlik görevlisi tedavilerinin ardından aynı gün taburcu oldu. Savcılık olayla ilgili soruşturma başlattı. AD'nin avukatı Abdi Yaşar, tasarlayarak işlenen suç sonrası zanlıların kaçırma ve yaralama suçlarıyla en ağır cezayı almaları için çalışacağını söyledi.
Filmleri aratmayacak bir senaryoyla evin önünden kaçırılıyor ve müvekkil bıçaklanıyor. Önce müvekkili 2 gün, 3 gün saat kaçta eve girip kaçta çıktıklarını takip ediyorlar. Sonrasında müvekkil işten eve dönerken arabasına sanki kaza süsü verilerek arabasına arkadan çarpılıyor. Müvekkilin arabadan çıkması sağlanıyor ve müvekkil arabadan çıktıktan sonra da 3 kişi birlikte müvekkili bıçaklayarak yerde sürükleyerek Arabasını alıyor ve kaçırıyor. Müvekkil KADES uygulamasına basıyor ve müvekkilin konumu KADES uygulamasından bulunuyor ve jandarma ve polisin yapmış olduğu hassas operasyon sonrası müvekkil kurtarılıyor. Bu şahıs şu anda cezaevinde tutuklu ve bu şahsın en yüksek cezayı alması için uğraşacağız. Buradan müvekkilim gibi mağdur olmak istemeyen kişilere özellikle seslenmek istiyorum. Lütfen, lütfen bu tür şahısların korkularına, sizi ölümle tehdit etmelerine, çocuklarınıza zarar vermekle tehditlerine aldanmayın. İlk şiddetli gördüğünüz anda bu şahısları direkt adli mercilere bildirin ve gerekli işlemlerin yapılmasını sağlayın. Siz korktukça bunlar güçlenir. KADES uygulamasının da sadece şiddet gören kadınlar için değil, bütün kadınlar arasında yaygınlaştırılması yönünde de bir çalışma yapılması gerektiğini düşünmekteyim.
Geçebilir miyim?